Eşim hani biz o mahalle içinden gidiyormuşmuş. O da mahallenin hani aynı oradan bütün çocuklar bana 9 9.30 sıralarında okul müdürümüz aradı. Acil Sanatorum Hastanesi'ne gitmemi söyledi. Ben de hayırdır dedim. O da bana Tunahan'a köpek saldırısına uğradı. Acil gitmeniz lazım dediler. Ben daha sonra yolda beni aradılar Hacettepe'ye sevk oldu diye. Ben Hacettepe'ye geldim. Buraya doluymuş yeri olmadığı için o anlık alamadılar. Ben Tunahan'ı Sanatrom'a gittim. Orada ambulansa bindirirken gördüm abi çocuğumu. Çocuğum paramparça abi. Çocuğumun yani vücudunda çoğu yerinde yani et kalmamıştı. Yemişlerdi abi çocuğumu. Bir canın mı gitmesi lazım? Bir ağaç dikini abi kaç yılda yetişiyor bu ağaç? Kaç yılda yetişiyor abi? Yani bu can mı gitmesi lazımdı abi? Hayvanseverlere de sesleniyorum abi buradan. Hayvanseverler, hayvanseverler. Yani bu o zaman şöyle diyeyim abi, ben şu anda Türkiye'de hayvanseverler, yani hayvan sevgisi insan sevgisinden şu anda önüne geçmiş durumda abi Türkiye'de. Türkiye hangi çağda abi? Burası Ankara'nın başkenti, yani Türkiye'nin başkenti değil mi abi? Ankara değil mi abi burası? Bu bağlım çok ıssız bir yerde ki abi. Sadece tamam boş arazi var. Yani boş arazi olup da yani çocuğum oradan aşağı şey yapıyor. Annesi çok rahatsız olduğu için o gün hasta olduğu için götüremedi abi. Ablası götürecekti. Babam ablası götürecekti. Ben kendim giderim abla. Yakın zaten mesafe değil o şekilde. Ve çocuğum hani yok tekme salladı, yok işte köpeklere saldırdı falan, kesinlikle abi. Ben abi bak inşaatta çalışan bir insanım. Ben çocuğuma Sakarya'da abi, Sakarya'da ben 43-44 gün oldu. Yani yaklaşık 1,5 ay oldu geleli. Ben Sakarya'daydım 4 yıl falan. Daha önce Ankara'daydım. Ben Sakarya'daydım abi. Benim çocuğum 150 TL ile bak 150 TL Yağcılar 2 kilometre Akyazı'ya oraya yürüme gittiler ve mama almışlardı abi. Yavru bir köpeğin yavruları var diye. Bak o şekilde abi, yani çocuklarım o kadar hayvan canlıdır ki insan canlıdır. Kesinlikle saygısızlık yapmazlar kimseye. Kesinlikle benim çocuğum hani hayvana yok işte tekme attı, işte o oldu bu oldu, kesinlikle abicim. 9 yaşında çocuk hayvana nasıl tekme atsın abi? Yani atar mı bir de? Böyle bir şey yok. Yani böyle haberlere çıkıyormuş abi. İnsan üzülüyor, gerçekten üzülüyor. Benim canım yandı, kimsenin de canı yanmasın. İnşallah bundan sonra artık bir çözüm bulurlar. Herkesten yardım istiyorum abi. Yani böyle ya yeter ki can gitmesin abi. Can gitmesin, daha gitmesin. Ya yandı ya canımız abi ya. Canı yandı abi. Allah da kimseye evlat acısı vermesin. Evladını o şekilde hiç göstermesin. Yani vermesin abi. Vermesin. Yoğun bakımda makineye bağlı bir şekilde abi şu anda. Kesinlikle bilinci kapalı. Ve Tuna çok doku kaybı var abi. Yani çocuğumun sağlam yeri yok. Şu an sırtının kanaması durdurulmadı.
Yani kötü abi ya, kollarında eksiklik var, bacaklarında eksiklik var, kafatasında komple eksiklik var, yüzlerinde eksiklik var. Yani kulakları falan her vücudu hep sargılı zaten, ya eksiklik var. Yani çocuğumun her tarafı kanamayı da durduramadı. Ve şu anda şunu da söylemek istiyorum abi, bu Hacettepe Hastanesi'ndeki çalışan gerçekten doktorlar gerçekten insanüstü insanlar abi. İnanılmaz derecede insanlar. Benim çocuğum eğer buradan sağ çıksın abi, ben onların ellerini değil ayaklarının altını öpeceğim abi. <laughs> Ayaklarını öpeceğim. O kadar, o kadar mükemmel insanlar buradakiler. Ben çok hastaneye gittim, böyle bir yani görmedim abi bu kadar iyisini. Yani bunlar çok tatlı, müthiş bir insanlar abi. Bana göre abi bir an önce çözüm bulunması lazım. Hani hayvanseverler, hayvanseverler ya barınağa yardımcı olsun ya barınakları var zaten, hayvanseverlerin barınakları var. Ya bunları hani hayvanseverler var ya abi, eğer gerçekten hayvanı severseler, bak gerçekten hayvanseverler, şöyle söyleyeyim. Türkiye'de inanılmaz derecede hayvansever var ya abi. Oradaki 50-60 tane hayvan, yani fazla bir hayvan yok abi. Sadece yapmaları gereken ne bileyim mi abiciğim? Hayvanseverlerin, sadece hayvanseverlerin oradaki hayvanların bir tanesini alıp evine götürüp beslemek. Bunun çözümü en basit bu abi hayvanseverlerin. Yani ne güzel abi, bak gideceksin abiciğim, bir tanesini alacaksın, evine koyacaksın abi, veya bir kafes yaptır abi, bir köşeye balkonuna balkonuna koy abi. Ne güzel çözüm abi, kurban oldum. Hayvanseverlere çözüm budur abi. Yani başka türlü orada mesela yani abi şu anda aldığım duyumlara göre orada ekmek veren varmış, mama veren varmış, etliye besleyen varmış. Varmış abi o şekilde hayvanları inanılmaz derecede zorlanıyor. Biz de korkuyoruz abi ya. Biz de korkuyoruz. İnanılmaz derecede zorlanıyor abi sabah saatlerinde, yani o erken saatlerde. Geçen bizim arkadaşın bir tanesine saldırıyorlar böyle, iki tane hani büyük olduğu için o kendini koruyor yani. Hani saldırıyorlar abi, büyük küçük demiyorlar. Yani saldırıyorlar abi hayvanlar. Hep büyük insan da kurtulamaz abi onlardan. Bizim canımız yandı, başka çocukların canı yanmasın. Onlar bizim evladımız abi la. Bunlar hep evlatla, bu bir evlat abi ya. Ve hayvan sevgimiz de var bizim abi. Biz bu kayınçıların bak bunlar hayvancılık yapıyorlar. Bunlar hayvanların içinde büyüdüler. Hani bunlar yani ne bileyim abi. Yani fark etmez abi, hepimizin evladı ya. Evlat yani kim ister abi çocuğunu o şekilde parça parçık 70-80 metre köpeklerin alıp gidip sürüklemesini ve benim çocuğumun yemişler abi, parçalamışlar ya, yeme yemişler abi, dokusu yok ki çocuğumun.
Yani inşallah iyi haberleri alırız abi.
Köpek saldırır. Ben alıştırmadım ki köpekleri buraya. Ben mi alıştırdım?
Konuşma sen ondan başka. Kimse senin köpeğine bir şey demez.
Masum oldu o çocuğun.
Sen ne biçim konuşuyorsun? Sen o çocuğunu.
Öyle de öyle de tamam.
Bu çocuk hepimizin çocuğu ya.
Hepimizin çocuğu.
Sen çocuk sevgisi yok, yürü git ya.
Koruyorsun işte, koruyorsun. Orada çocuğun canı gitmiş ya canı. Evde evde dersin.